Uzak bir ormanda yaprakların sararıp dökülmeye başladığı bir sonbahar mevsimi gelmiş. Ormanın en sevimli hayvanı olan Pamuk adında bir kirpi bu mevsimi hep çok beklermiş. Çünkü sonbahar onun en sevdiği zamanlarmış. Ağaçların renkleri değişir, hava serinler ve doğada muhteşem bir güzellik başlarmış. Bir gün Pamuk ormanın derinliklerinde dolaşırken yerdeki sarı ve turuncu yaprakları görünce heyecanla zıplamış. "Ne güzel, ne güzel, bu yaprakları toplayıp bir tepe yapmalıyım" demiş. Hemen etrafında gördüğü dostlarını Kırmızı Kuş ve Zıp Zıp Tavşanı çağırmış. Kırmızı Kuş hemen Pamuk'un yanına gelmiş. Bu, bu, bu harika bir fikir Pamuk. Hadi yaprakları toplayalım" demiş. Zıp Zıp da onlara katılmış. Üçlü birlikte ormanın her köşesini dolaşmış. Rengarenk yaprakları toplamışlar. Yapraklar rüzgarla dans ederken Pamuk kalbinde bir sıcaklık oluşmuş. Topladıkları yapraklarla büyük bir yığın yapmışlar. Pamuk, Kırmızı Kuş ve Zıp Zıp bu yığınla çok güzel oyunlar kurmuşlar. Yaprakların hışırtısı gülüşmeleriyle birleşince ormanın her köşesi neşeyle dolmuş. Güneş batmaya yakın dostlar yorgun ama mutlu bir şekilde oturmuşlar. Pamuk, sonbaharın getirdiği bu güzel anların e, kıymetini bilmenin önemini düşünmüş. Sonbahar sadece yaprakların düşmesi değil, dostluklarımızın da güçlendiği bir mevsim oldu demiş. O günden sonra Pamuk, Kırmızı Kuş ve Zıp Zıp her sonbahar yaprak toplama geleneğini sürdürmüşler. Ormanın güzellikleri ve dostluklarıyla dolu bu mevsim.